İnsanın normalde altı yedi saatlik bir uykuyla güne iyi başladığını görebiliyoruz. Ha, bir iki saat fazla ihtiyaç olabilir. Kimi zaman yorgun oluruz. Ama sürekli olarak gözümüz yatmayı arıyorsa, yatmadan, dinlenmeden, uyku uyumadan günlük hayatı geçiremez oluyorsak, hafta sonları gözümüzü açamıyorsak bu psikolojik bir yorgunluk olabilir. Daha da fenası bizim sorunlardan kaçmak için bulduğumuz, el yordamıyla bulduğumuz bir çözüm olup çok da fazla işe yaramayacaktır. O yüzden uykunun belirli sınırların dışında olduğu durumlarda buna bir oturup bakmak lazım. Benim gerçekten uykum mu var yoksa ben yatmayı tercih mi ediyorum? Bunun en önemli farkı şudur. Sürekli yatmak istiyorsak uykumuz olmadan yatarız. Ha, yattıktan bir süre sonra uykumuz gelir ama biz sürekli bunu yapıyorsak bunun altında psikolojik bir takım sıkıntıların olduğunu ve bunu bizim uykuyla geçiştirmeye çalıştığımızı unutmamalıyız. Çözebiliyorsak çözelim, yoksa bir yardım alalım.